Merhaba E-Motor ailesi. Son dönemde özellikle sahil bölgelerinde, parklarda ve şehir içinde sık sık görmeye başladığımız şişman lastikli elektrikli bisikletler inanılmaz bir popülerlik kazandı. Kalın lastikleriyle dikkat çekiyorlar, görsel olarak güçlü duruyorlar ama iş sadece görsellikte bitmiyor. Bugün sizlere şişman lastikli elektrikli bisiklet alırken en çok yapılan hatalardan bahsedeceğim. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz gereksiz masraf yapmaktan ve pişman olmaktan kurtulabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Birçok kişi şişman lastikli elektrikli bisikletlere sırf kalın tekerlekli havalı diye alıyor. Ancak unutmayın, bu bisikletler özellikle kum, kar ve gevşek zeminler için tasarlanmıştır. Eğer bisikleti sadece şehir içi, düz asfaltta kullanacaksanız o kalın lastikler size ekstra ağırlık ve daha fazla sürtünme direnci olarak dönecektir. Bu da daha çabuk yormanız, elektrikli ise menzilinizin ciddi şekilde düşmesi demek. Doğrusu bisikleti alırken nerede kullanacağım sorusuna net cevap verin. Sadece şehir içi için daha hafif bisikletler daha mantıklıyken, kamp, sahil sürüşleri, doğa yolları ve engebeli arazi gibi macera dolu rotalar düşünüyorsanız, işte o zaman şişman lastikli elektrikli bisikletler tam size göre. Eğer elektrikli şişman lastikli bisiklet alıyorsanız motor gücü ve batarya kapasitesi çok önemli. Bazı kullanıcılar 250 watt yeter diye düşünüyor ama o kalın lastikler normal bisiklete göre çok daha fazla güç ister. En az 500 watt motor gücüne ve en az 13 amper saat batarya kapasitesine sahip bir model seçmeniz hem yokuşta hem kumda fark yaratır. Aksi halde bisiklet güzel görünür ama performans olarak sizi yolda bırakabilir. Bazı markalar fiyatı düşük tutmak için vites, fren veya amortisör gibi parçaları ikinci planda bırakıyor. Ama unutmayın, elektrikli şişman lastikli bisikletler normalden daha ağır olduğu için fren sistemi çok daha fazla yük altında çalışıyor. Ucuz fren sistemi eşittir uzun fren mesafesi. Yani hem sizin güvenliğiniz azalıyor hem de bakım masraflarınız artıyor. O yüzden alırken mutlaka hidrolik disk, fren ve güçlü amortisör sistemine dikkat edin. Elektrikli şişman lastikli bisiklet alırken kadro seçimi çok önemli çünkü bu bisikletler zaten normal modellere göre daha ağır. 3 ana kadro tipi var. Çelik, sağlam ama ağır, alüminyum, hafif, dayanıklı ve fiyat performans açısından en ideal, karbon, çok hafif ama pahalı. Yani bütçeniz uygunsa en mantıklı tercih alüminyum kadrodur. Bir diğer önemli konu da lastikler. Sadece kalınlığına değil, diş yapısına da dikkat edin. Sık ve derin dişli lastikler kar, çamur gibi zeminlerde mükemmel tutuş sağlar ama asfaltta yavaştır. Seyrek ve düz dişliler ise şehir içinde daha konforludur. Kısacası elektrikli şişman lastikli bisikleti nerede kullanacağınızı belirleyin ve lastiği ona göre seçin. Performans ve rahatlık dengesi böyle sağlanır.
Birçok kişi vites sayısına bakıyor ama fren kalitesi çok daha önemli. Elektrikli şişman lastikli bisikletler ağırdır, bu yüzden durmak da güç ister. Mekanik disk frenler idare eder ama sık ayar ister. Hidrolik disk frenler ise daha güçlü, daha güvenli ve daha konforludur. Eğer mümkünse hidrolik frenli modelleri tercih edin. Unutmayın, fren hayat kurtarır. Elektrikli şişman lastikli bisikletlerde yapılan en yaygın hatalardan biri, lastikleri normal bisikletlerde olduğu gibi yüksek basınçla şişirmektir. Bu durum sürüş konforunu azaltır, lastiğin patlama riskini artırır ve ömrünü ciddi şekilde kısaltır. Özellikle sıcak iklimlerde yüksek basınç lastiğin yapısına zarar vererek deformasyona neden olabilir. Doğrusu ise bu tür bisikletlerin lastik basıncı daha düşük tutulmalıdır. Düşük basınç lastiğin geniş yüzey alanı sayesinde zemine daha iyi tutunmasını sağlar ve sürüşü hem konforlu hem de güvenli hale getirir. Doğru basınç değerlerini öğrenmek için mutlaka kullanım kılavuzuna veya lastiğin yanağında yazan değerlere bakmayı unutmayın. Elektrikli şişman lastikli bisikleti aldım, işim bitti demek. Bu devasa lastikleri şişirebileceğiniz güçlü bir pompa, güvenliğiniz için kaliteli bir kask, yedek iç lastik ve diğer ekipmanları hesaba katmazsanız bisikletiniz garajda süs eşyasına dönüşebilir. Doğrusu bisikletin bedelini hesaplarken mutlaka temel aksesuarlar için de bir bütçe ayırın. Özetle arkadaşlar, bir elektrikli şişman lastikli bisikleti alırken sadece görünüşüne veya fiyatına kanmayın. Kullanım amacınız, motor batarya gücü, amortisör, fren kalitesi, kadro malzemesi, lastik detayları ve aksesuarlar. İşte tüm bu maddeler sizi pişman olmaktan kurtaracak altın kurallar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan soruları yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, dikkatli sürüşler.